Ne oldu? Bana bak. Bana bak, bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Gel, gel. Pis, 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 gel. Gel kızım. Gel. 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 Neredesin sen? Neredeydin sen? Neredeydin?
Tamam, göstereyim mesela şöyle kırmış değil mi?
Neredeydin sen? Neredeydin?
Aynı duvar da bırak
Hı? Bana bak bana. Bana bak. Neredeydin sen? Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin?